Herkese merhaba BTS severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim düşüncemle en şanslı armileri izleyeceğiz. Şaka bir yana arkadaşlar, bugün RM Weverse üzerinden aynı günde iki Azerbaycanlı ve bir Türk arminin yorumuna cevap verdi. Eminim ki 3 armi de çok sevinmiştir. Hadi videoya geçelim. Geçtiğimiz günlerde Azerbaycanlı armiler, best liderimiz, diye yarısı İngilizce, yarısı da Türkçe bir etiket paylaştılar ve bu etiketin altına yorum yapmış iki Azeri ve bir Türk arminin yorumuna RM cevap verdi. İşte armlerin ve RM'in verdiği cevaplar. İlk Azerbaycanlı armi İngilizce şöyle yazmış: bizim biricik liderimiz RM, senin gibi yakışıklı ve zeki bir liderimiz olduğu için armiler adına gerçekten de çok şanslıyız, diyerekten yazmış ve RM'in birkaç resmini paylaşmış. Bu yorumun altına RM İngilizce, size sahip olmakta şans, diyerekten yazmış. Bunu duyduğumda çok mutlu oldum. İkinci şanslı Azerbaycanlı Army İngilizce, Namjoon sen harikasın, sen bana kendimi sevmeyi öğrettin. Bütün söylediklerin beni ağlatıyor ve düşündürüyor. Her şeyi hak ediyorsun. BTS var, biz varız. Her şey için teşekkürler. Yorumuna RM İngilizce şöyle cevap vermiş, var olacağız. Bunu okuyunca biraz duygulanmadım değil açıkçası. Son olarak Defne isimli Türk Army'nin gönderisi şöyle: RM dünyadaki görebileceğiniz tek yakışıklı başkan. Eğer başkanlığa aday olursan RM Oppa sana oy vereceğim. Sözlerini Korece yazmış ve bu yorumun altında da RM Korece olarak, bu tehlikeli açıklama, diyerekten yazmış. Ben bu armilerin yerinde olsaydım şimdiye kadar sevinçten aklımı kaçırmıştım. Umarım bu üç armi de iyidir. Eğer videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum BTS severler, hoşçakalın.